Büyük memnuniyet duymaktayım.
One minute. Well, you know. One minute. I must. One minute. Okay. One minute.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldım. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur.
Türkiye ile İsrail arasındaki asker anlaşmaların tümü askıya alınmıştır.
Hani one minute'ti? One minute dur bakalım senin nükleer silahların var desene. Ve İsrail 1967 savaşlarından bu yana en büyük diplomatik zaferini Türkiye vasıtasıyla kazandı.
Biz Mescid-i Aksa'ya postallarla girenle dost olmayız, olmayacağız.
Kuşkusuz İsrail devleti ve İsrail halkı Türkiye'nin dostudur.